Namaz kılmamanın dünyevi bir cezası var mı?
Namaz bir ibadettir. Şimdi ben size söyleyeyim bak. Allah ne diyor? Dinde zorlamanın hiçbir çeşidi olmaz. Peki zorla birisine namaz kıldıracak olursanız bu ibadet olur mu? Sizi memnun etmek için yapar Allah ki. Bir de ibadet samimi niyetle yapılır değil mi? Niyetin yeri neresidir? Kalp. Peki sen bir insanın kalbine müdahale edebilir misin? İmanın yeri neresidir? Kalp. Sen adamın ağzından bir takım şeyler şey yapabilirsin ama kalbine müdahale edemezsin. Dolayısıyla ne ibadette ne inançta insanlara herhangi bir baskı yapılamaz. Teşvik edersiniz. Mesela Allah-u Teala ne diyor ayette? وَأْمُرْ اَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا. Ailene namazı emret. Ne demek? Oğlum, kızım kılın diye. Ama sen sürekli görevini yap. Yani nedir? Benim görevim bunu yapmaktır. Evlatlarıma, etrafıma, insanlara da söylerim. Bak Allah böyle böyle emrediyor. Ha yaparlar ya da yapmazlar. Asla zorlama olamaz. Asla.